Bugün e, İmam Gazali'nin o çok bilinen eseri var ya, İhyâ-u Ulûmiddîn. İşte onun oldukça hani dikkat çekici bir bölümüne odaklanacağız. Kitâbu Âdâbi's-Semâ'i ve'l-Vecd. Türkçesiyle Sema ve Vecd Adabı kitabı diyebiliriz sanırım. Bu bölümde Gazali sema yani dinleme eyleminin ve e, bunun sonucunda ortaya çıkabilen o vecd hali var ya, manevi coşku. İşte onun inceliklerini, kurallarını, etkilerini, hatta şeyleri, potansiyel risklerini bile ele alıyor. Bizim de amacımız sizin için bu derin metinden temel noktaları, öne çıkan fikirleri çıkarmak olacak.
Evet, elimizdeki metin Gazali'nin bu dev eserinin adab bölümünde yer alıyor. Yani davranış kuralları incelikler üzerine olan kısımda. sekizinci kitap bu. Ve Gazali'nin üslubunu biliyoruz. Konuya her zamanki gibi Allah'a hamd ile başlaması da aslında metodolojisinin bir parçası. Yani bu giriş bile bize konuya nasıl yaklaştığına dair bir fikir veriyor.
Peki bu incelemede neyi anlamaya çalışacağız tam olarak? Yani Gazali neden özellikle dinleme ve bu coşku hali, vecd üzerine bu kadar düşünmüş, kafa yormuş? Bu eylemlerin manevi yolculuktaki yeri nedir? Nelere dikkat etmek lazım? İşte bu soruları Gazali'nin bakış açısıyla onun metni üzerinden cevaplamaya çalışacağız. Tamam, o zaman başlayalım. Bu hamd ile başlaması dediniz. Bize konunun özüne dair ne söylüyor bu başlangıç? Sadece bir gelenek mi?
Yok, kesinlikle sadece bir gelenek değil. Gazali bu hamd kısmıyla aslında doğrudan konunun zirvesine yani özüne işaret ediyor. Allah sevgisinin kendi tabiriyle nar-ı muhabbet yani sevgi ateşinin onun dostları dediği evliyanın kalplerini nasıl yaktığını anlatarak başlıyor. Bu öyle bir içsel durum ki kişiyi tamamen Allah'a odaklıyor. Ona kavuşma, onu müşahede etme arzusuyla dolduruyor. Yani bütün gayeleri, bütün yönelişleri bu oluyor adeta.
Anlıyorum. Yani öyle bir yoğunluk ki bu, bu mertebeye ulaşanlar için sanki dünyada başka bir şeyin anlamı kalmıyor. Tek gerçeklik Allah sevgisi oluyor. Gazali'nin ifadesiyle varlık aleminde ondan başkasını görmez, iki cihanda ondan gayrısını anmaz hale geliyorlar. Bu bayağı yüksek bir manevi hal. Peki hani sıradan gibi duran dinleme eylemi yani sema, bu durumdaki insanlarla nasıl bir ilişki kuruyor? Dışarıdan bir ses bu içsel odaklanmayı nasıl etkileyebilir ki?
İşte tam burası Gazali'nin analizinin en ilginç noktalarından biri bence. Gazali diyor ki, bu derin manevi hale sahip kişilerin kulağına hoş bir name geldiğinde ya da işte gözlerine güzel bir suret iliştiğinde, bu dış uyaranlar onları Allah'tan koparmıyor, tam tersi oluyor. İç dünyalarını, sırlarını doğrudan sevgiliye yani Allah'a, mahbuba yönlendiriyor. Gördükleri bir şekil onlara yaratıcının sanatını düşündürüyor, Duydukları bir melodi ise kalplerindeki o ilahi aşkı daha da alevlendiriyor.
Hmm, ilginç.
Hatta daha ileri gidiyor. Diyor ki bu noktada duydukları sesin niteliğinin bile bir önemi kalmıyor. İster rahatsız edici, hani müzici dediği bir ses olsun, ister neşelendiren mübhiç bir melodi, isterse hüzün veren muhzin bir tını, fark etmiyor. Bu kişiler için her türlü işitsel deneyim sadece ve sadece Allah'a olan yönelişlerini güçlendiren bir vesile oluyor. Eğer bir sesten rahatsız oluyorlarsa bu Allah'ın rızasına aykırı bir durumdan duydukları bir içsel rahatsızlık oluyor aslında. Neşe duyuyorlarsa ona yakın olmanın sevinci, hüzün duyuyorlarsa ondan ayrı kalmanın üzüntüsü. Yani bütün duygusal tepkileri, bütün algıları ilahi bir merkeze bağlanıyor. Gazali onların dinlemesinin Allah'tan geldiğini, ona yöneldiğini ve onun için olduğunu söylüyor. Bu kişiler özel seçilmiş kimseler gibi. Gerçekten büyüleyici olan şey, dışsal bir olayın tamamen içsel bir anlama dönüşmesi. Bir tür simya gibi adeta.
Bu ses aldığımızla ilgili gerçekten çok farklı bir bakış açısı. Genelde sesleri ya severiz ya sevmeyiz, hoşumuza gider ya da gitmez diye düşünürüz. Gazali ise bambaşka bir yerden, manevi bir boyuttan bakıyor. Peki bu özel durumdaki evliyanın ötesinde genel olarak insan kalbiyle ses arasındaki ilişkiyi nasıl tanımlıyor? Kalp nasıl bir yapı onun gözünde?
Gazali kalbi tanımlarken çok güçlü metaforlar kullanıyor, bu dikkat çekici. Mesela kalbi içinde değerli cevherler saklı bir madene benzetiyor. Cevahirin maadini ya da gizli sırların saklandığı bir hazineye, esrarın hazaini. Şöyle düşünüyor, nasıl ki demirde veya taşta potansiyel olarak ateş, ateş varsa ya da toprağın altında su, su gizli ise, işte insan kalbinde de böyle gizli anlamlar, potansiyeller, eğilimler, sırlar var. Kalp, doğası itibarıyla zengin, katmanlı bir yapı.
Anladım. Kalp, keşfedilmeyi bekleyen bir maden gibi yani. İçinde hem değerli taşlar hem belki işe yaramaz şeyler var. Peki bu madendeki gizli cevherler, bu derinlerdeki sırlar nasıl ortaya çıkıyor? İşte burada mı sema, yani dinleme devreye giriyor?
Aynen öyle. Tam bu noktada sema, yani dinleme eylemi, Gazali'nin tabiriyle bir kavadih görevi görüyor. Yani çakmak taşı gibi. Nasıl çakmak taşı taşa vurunca kıvılcım çıkarıp içindeki ateş potansiyelini görünür kılıyorsa, güzel ve ölçülü nameler, yani nagamat-ı lezize, kalbe ulaştığında orada gizli ne varsa mahfiyat onu harekete geçiriyor, dışa vuruyor. Ve ilginç olan şu, bu açığa çıkan şeyin niteliği önemli değil başta. İster iyi, güzel şeyler olsun, mehasin, ister kötü, çirkin eğilimler, mesavim kabaih. Sema, kalpte mevcut olanı uyandırıyor.
Hmm.
Şu benzetmesi de çok çarpıcı bence. Kalp, Ancak kendi içinde ne varsa onu dışarı sızdırır. Gazali bunu nitekim ina içindeki nesne ile mütereşşih olur diye ifade ediyor. Yani bir kap düşünün, içinde bal varsa dışarı bal sızar, sirke varsa sirke. Dolayısıyla bir şeyi dinlerken kalpten taşan duygular, düşünceler, haller, bunlar aslında o kalpte zaten baskın olan, galip olan eğilimlerin bir yansıması. Yani dinleme sıfırdan bir duygu yaratmıyor. İçeride var olanı harekete geçiriyor, görünür kılıyor.
Bu müthiş bir benzetme gerçekten, yani sema binini kalbin turnusol kağıdı gibi. İçeride hangi renkler, hangi maddeler baskınsa dinleme bunu ortaya çıkarıyor. Bu dinlemeye çok derin bir anlam yüklüyor. Sadece duymak değil, kendini tanımak için bir araç gibi adeta.
Kesinlikle, kesinlikle. Gazali tam da bu noktayı vurguluyor zaten. Semayı kalp için sadık bir mihenk taşı, mihekki sadık olarak tanımlıyor. Hatta konuşan bir ölçü, miyarı natık diyor. Mihenk taşı nasıl altının ayarını, saflığını test etmek için kullanılıyorsa, sema da kalbin içindeki o manevi ayarı, eğilimleri test eden, ortaya çıkaran bir araç. Çünkü dinlemeyle kalbe gelen sesler, kalpte hangi duygu, hangi arzu, hangi niyet daha güçlüyse onu titreştiriyor, onu harekete geçiriyor. Ve bu da kişinin davranışlarına, hallerine yansıyor. Bu yüzden Gazali için sema, kişinin kendini tanıması, manevi durumunu anlaması için çok kritik bir gösterge.
Madem öyle, madem kalpler sese bu kadar açık ve dinleme içimizdekileri bu kadar net bir şekilde ortaya koyuyor, Gazali buradan nasıl bir pratik sonuca ulaşıyor? Bu durumun getirdiği sorumluluk ne?
İşte burada Gazali meselenin ciddiyetini vurguluyor. Şöyle bir mantık kuruyor. İnsan kalbi doğası gereği seslere karşı hassas ve dinlemeye açık, esmaya muti. Ve madem ki sema yoluyla içindeki gizli yönlerini, meknunatını, iyi veya kötü potansiyellerini açığa vuruyor, o zaman bu konunun, yani sema ve vecd konusunun bütün detaylarıyla açıklanması, şerhi bir gereklilik haline geliyor. Hatta vacip kelimesini kullanıyor, yani bir zorunluluk adeta.
Yani bu kadar güçlü bir etkiye sahip bir şeyi kontrolsüz bırakamayız diyor.
Aynen öyle, yani semanın potansiyel faydalarını anlatmak lazım ama aynı zamanda olası zararlarını, tehlikelerini, yozlaşma risklerini afat de belirtmek şart. Bununla da kalmıyor, semanın nasıl yapılması gerektiğine dair tavsiye edilen kuralları, uygulama biçimlerini ve adabını heyat ve adap da detaylıca açıklamak gerekiyor diyor. Çünkü kontrolsüz bir güç yıkıcı olabilir. Bu yüzden bu güçlü aracı doğru kullanmanın yollarını göstermek çok önemli.
Anlıyorum.
Potansiyeli yüksek ama riskleri de olan bir alan. Peki Gazali'nin döneminde İslam alimleri bu konuda hemfikir miydi? Yani herkes semaya, işte müzik dinlemeye veya anlamlı sesleri dinlemeye aynı gözle mi bakıyordu? Yoksa tartışmalı bir konu muydu bu?
İşte bu da meselenin diğer kritik yönü. Gazali tam da buna işaret ediyor. Diyor ki alimler arasında bu konuda ciddi bir görüş ayrılığı, hilaf-ı ulema var. Yani semanın dini hükmü ne? Bu konuda farklı yaklaşımlar mevcut. Bazı alimler bunun kesinlikle yasak, mahzur olduğunu savunuyor. Bazıları ise bunun prensipte serbest yani mübah olduğunu düşünüyor. Bir başka grupsa daha da ileri gidip belirli şartlar altında semanın tavsiye edilen, hatta teşvik edilen mendup, müstahap bir eylem olabileceğini söylüyor. Bu farklılıklar konunun ne kadar hassas ve yoruma ne kadar açık olduğunu gösteriyor aslında. Gazali de bu yüzden kendi görüşünü belirtmeden önce bu farklı yaklaşımları ve delillerini adil bir şekilde ortaya koymak gerektiğini düşünüyor. Bu durum tabii şu önemli soruyu akla getiriyor. Bu kadar farklı, hatta zıt görüş varken sıradan insan ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli?
Gerçekten karmaşık bir durum. Hem çok güçlü bir manevi potansiyel var işin içinde, hem de alimler arasında tam bir uzlaşı yok. Bu durum konunun neden bu kadar dikkatli ve detaylı incelenmesi gerektiğini daha iyi açıklıyor sanırım. Peki Gazali bu karmaşık ve tartışmalı konuyu kendi kitabında nasıl bir düzende ele alıyor? Okuyucuya nasıl bir yol haritası çiziyor?
Gazali konuyu daha anlaşılır kılmak ve sistematik ilerlemek için kitabı iki ana bölüme yani iki baba ayıracağını söylüyor. Bu onun analitik zekasını da gösteriyor bence.
Nasıl bölümler bunlar?
Birinci bab tamamen semanın mübahlığı meselesine ayrılmış. Yani dinlemek prensipte dinen caiz mi değil mi? Semanın ibaheti. Bu bölümde muhtemelen yasak diyenlerin, serbest bırakanların ve teşvik edenlerin delillerini masaya yatıracak, tartışacak ve kendi sonucuna varacak. Yani işin daha çok teorik fıkhi boyutunu ele alıyor ilk başta.
Tamam, ilk bölüm cevaz konusu. Peki ikinci bölüm?
İkinci bab ise işin pratik tarafına odaklanıyor. Semanın adabı ve etkileri. Yani diyelim ki sema yapılabiliyor ya da belirli şartlarda yapılmalı. O zaman nasıl yapılmalı? Hangi kurallara, hangi inceliklere dikkat edilmeli? Ve bu dinleme eyleminin sonucunda ne gibi haller ortaya çıkıyor? Hem içsel hem dışsal olarak. Özellikle kalpte oluşan o yoğun manevi coşku hali, yani vecd ve bunun bedene yansıyan belirtileri. Mesela raks dediği ritmik hareketler, belki bir tür manevi dans. Zak dediği istem dışı bağırışlar, naralar, hatta temziki siyap yani kişinin o coşkunlukla üzerindeki elbiseleri yırtması gibi oldukça çarpıcı dışa vurumlar var.
Gazali bu hallerin ne anlama geldiğini, sınırlarını, geçerliliğini de bu bölümde tartışacak gibi duruyor.
Vay canına, çok kapsamlı bir yaklaşım gerçekten. Sadece caiz mi sorusuyla kalmıyor, nasıl yapılmalı ve ne gibi sonuçlar doğurur sorularına da derinlemesine cevap arıyor. Hem teori, hem pratik, hem içsel deneyim, hem dışsal yansımalar. Peki, bu giriş bölümünü konuştuk. Sizin için öne çıkan temel mesaj neydi burada? Gazali bize en temelde ne diyor?
Şöyle özetleyebilirim belki. Gazali için sema yani dinleme asla basit, sıradan bir duyu aktivitesi değil. Bu çok net. O, kalbin en derinlerindeki gizli cevherleri, ki bunlar iyi de olabilir, kötü de, açığa çıkarma gücüne sahip çok kuvvetli dönüştürücü bir araç. Ama tam da bu gücü yüzünden onu kullanırken çok bilinçli, çok dikkatli olmak lazım. Bu nedenle Gazali hem prensipte dini olarak meşru mu değil mi, cevazını, bunu sorguluyor, hem de pratikteki adabını, kurallarını, olası faydalarını ve risklerini, afatını çok dikkatli bir şekilde incelemeyi ve anlamayı bir zorunluluk olarak görüyor. O kalp hem maden hem de mihenk taşı benzetmesi bu çift yönlü gücü çok iyi anlatıyor bence.
Evet, bu gerçekten çok çarpıcı. Gazali bize adeta şunu fısıldıyor, dinlemek pasif bir şey değil. Ruhumuzu şekillendirebilen, içimizi bize gösteren, hatta bizi dönüştürebilen aktif bir süreç. Kulağımızdan giren seslerin kalbimizde neyi tetiklediğinin farkında olmamız gerekiyor. Bu yüzden de kurallar, adap ve olası sonuçlar üzerine bu kadar durması çok mantıklı. Kalbin sadık bir mihenk taşı olması fikri, dinlediğimiz her şeye karşı daha sorumlu yaklaşmamız gerektiğini düşündürüyor insana.
Kesinlikle. Ne dinliyorsak kalbimizin aynasına onun yansıması düşüyor bir nevi ve o aynada aslında kendimizi görüyoruz. Bu hem heyecan verici hem de biraz ürkütücü bir fikir olabilir tabii.
Gazali'nin yüzyıllar önce yaptığı bu derin analizler ışığında bir an günümüzü düşünelim, değil mi? Sürekli bir ses bombardımanı altındayız. Müzik, haberler, sosyal medya akışları, e, işte bizim gibi içerikler, reklamlar. Durmadan bir şeyler dinliyoruz ya da maruz kalıyoruz. Acaba tüm bu sesler Gazali'nin dediği gibi bizim kalplerimizde neleri açığa çıkarıyor? Hangi gizli cevherlerimizi parlatıyor? Hangi kusurlarımızı yani mesavimizi besliyor veya tetikliyor? Belki de neyi, niçin ve nasıl dinlediğimiz üzerine daha bilinçli düşünmek. Gazali'nin yüzyıllar öncesinden bize uzattığı bu mihenk taşıyla kendi kalbimizin durumunu yoklamak için önemli bir ilk adım olabilir. Bu da belki siz dinleyicilerimizin üzerine düşünebileceği bir nokta olsun.